TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Tek maddelik bir gündem değerlendirmesiyle karşınızdayız. Biraz böyle ara baskı, ekspres baskı gibi oldu.
Evet.
Microsoft Bethesda'yı satın aldı. Biz de tam gündemi bitirmiş montajıyla uğraşıyorduk. Hatta yemek falan yiyorduk. Dinleniyorduk. Bu haberi gördük ve tekrardan bilgisayar başına geçtik ve karşınızdayız. Evet abi, ne diyorsun?
Evet, bu sefer bizi yenemediler ama.
Evet, bu sefer bir video çektik.
Phil Spencer bu açıklamaları yapmak için hep bizim gündemi bitirmemizi bekliyordu. Ama bu sefer atlamıyoruz.
Evet.
Sıcağı sıcağına konuşalım dedik. Evet, Microsoft Bethesda'yı aldı. 7,5 milyar dolarlık bir satın alım. Tabii Bethesda diyoruz ama aslında bu sadece Bethesda değil. Bethesda'nın ana şirketi ZeniMax'ten bahsediyoruz.
Hı.
Yani bunun altında kimler var bu şemsiyenin altında? id Software var. İşte Dishonored serisinin geliştiricisi Arkane Studios var. Yeni Wolfenstein'ları yapan Machine Games var. Resident Evil'ın yaratıcısı Shinji Mikami'nin stüdyosu Ghostwire Tokyo yapıyorlar onlar da bu aralar. Tango Gameworks var. Yani bütün bu stüdyolarda bu satın alıma dahil. 2500'den fazla çalışan, yani aslında bir süredir zayıf da olsa söylentiler vardı. Microsoft ZeniMax'i alabilir gibi ama yani ben hiç ihtimal vermiyordum. Biz seninle şeyi konuşmuştuk.
Warner Bros'u.
Microsoft'un Warner Bros'un oyun tarafını satın alabileceğini konuşmuştuk ki onu hala alabilirler. Yani bu satın alımdan sonra belki de hızlarını alamazlar.
Evet.
Orada çünkü Batman falan gibi oyunlar var ama daha küçük bir satın alımı. Böyle büyük bir şeyi beklemiyorduk. Sürpriz oldu. Yani günün sonunda bu ne demek oluyor? İşte Fallout, Elder Scrolls, Doom, Quake, Wolfenstein, Dishonored, Prey, Evil Within gibi oyunlar, Starfield tabii o da henüz <laughs> kısacık bir videoya duyurulmuş olsa da ya birçok oyun, bu oyunlar Microsoft'un bünyesine geçti.
Doom. Starfield hatta.
Tabii şimdi akıllara gelen ilk soru şu: bütün bu oyunlar bundan sonra sadece Microsoft ve Xbox cephesine mi özel olacak?
Evet.
Yani PlayStation'a hiç mi gelmeyecek? İlk gelen soru bu. Yapılan açıklamalara bakılırsa Bethesda tarafı yine kendi oyunlarını kendileri yayınlamaya devam edecekler. Yani bu oyunlar Xbox Game Studios çatısı altında yayınlanmayacak. Ve devam eden, ben anladığım kadarıyla devam eden projelerde de bir değişiklik olmayacak. Yani yapılan açıklamalar bunu gösteriyor. Yani en azından şunu söyleyebiliyoruz. Çıkmasını beklediğimiz oyunlar, duyurulan oyunlar bütün platformlara gelecek açıklandığı gibi. Yani mesela işte Arkane'in Deathloop'u,
Hı.
Tango Gameworks'un Ghostwire Tokyo'su. Bunlar aslında yanlış bilmiyorsam 6 aylığına veya 1 yıllığına da olabilir. Tam süresini bilmiyorum. PlayStation 5'e özel olacağı duyurulmuştu. Mesela bu tarz anlaşmalar var. Bunlar muhtemelen devam edecektir. Bu anlaşmalar bozulmayacaktır ama asıl önemli olan şey şu. Gelecekte çıkacak oyunlar. Mesela işte Elder Scrolls 6 duyuruldu ama hangi platformlara geleceğini açıklamadılar. Aynı şekilde senin de demin söylediğin gibi, hatırlattığın gibi Starfield. Onu da yine 2 sene önce duyurmuşlardı E3 2018'de kısacık bir teaser'la.
Hı hı.
Hangi platformlara geleceği belli değil. Yeni nesile gelecek, tamam, bekliyoruz. Hiçbir şey göremedik henüz oyundan ama bunlar acaba Xbox ve PC'ye mi özel olacak yoksa PlayStation'a da mı gelecek? Todd Howard bir açıklama yapmış ama ondan da çok bir şey anlamak mümkün değil. Hani bu satın alım, bu anlaşmalar tek bir platform veya tek bir ekranla alakalı değil, daha büyük bir şey diyor. Ama buradan tabii çok bir çıkarım yapmak zor. Sanırım bunu zaman gösterecek.
Ya anladığımız kadarıyla şu anki durum içerisinde verilen sözler tutulacak.
Ama
Çünkü bu sözleri bozmak sonuç itibariyle astarı yüzünden pahalıya gelecekti.
evet. Doğru.
Bu konuda Microsoft bir agresif bir hamle yapmıyor.
Doğru.
İlerisi için bir soru işareti var ama ilerisi için de yine Microsoft zaten Sony kadar burada ketum davranmıyor.
Yapmıyor.
Yani ilerisi için de bizim oyunumuz tamam, Microsoft çatısı altında Bethesda'ya yaptırılan bir oyun ya da Bethesda'nın dağıtacağı bir oyun. PlayStation'da da oynanabilir diyecek genişliği ben Microsoft'ta şu an açıkçası görebiliyorum. Bunu çok dert etmeyecekler gibi sanki.
Evet. Belki bütün oyunlar için değil, belki kendilerine özel oyunlar da tutmak isteyecekler ama ben de senin gibi düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Yani birçok oyunu yine görmeye devam edebiliriz bu zaman içerisinde. Her halükarda Game Pass için muhteşem bir katılım oldu.
Evet. Zaten bu bahsettiğimiz oyunların bazıları Game Pass'e ara ara girip çıkan oyunlardı.
Evet.
Şimdi artık herhalde Game Pass'in onlar da böyle demirbaşı olacaklardır.
Evet. İlginç başka bir detay, biliyorsun Fallout'un yaratıcıları Obsidian'dalar şu an.
Evet.
Ki Obsidian'da Microsoft'un çatısı altında. Yıllar sonra onlar da Fallout ismiyle bir araya geliyorlar. Aynı çatı altında buluşuyorlar. İşte belki Obsidian'dan doğru düzgün bir Fallout oyunu görür müyüz?
Evet. Gerçek bir Fallout oyundan bahsediyorsun değil mi?
Görebilir miyiz?
Şu an benim tüylerimi diken diken edecek tarzdan gerçek bir Fallout oyunu görebiliriz gerçekten.
Evet.
Çünkü hani şartlar olgunlaştı, malzemeler artık hazır.
Neden olmasın?
Microsoft hani isim haklarını da aldı artık. Hani Obsidian zaten oradaydı da hani Fallout diye bir oyun da artık yapabilecekler.
<chuckles> Evet. Evet. En son Fallout New Vegas'ı yapmıştı Obsidian ekibi ama aslında ilk oyunların da yaratıcıları yine hala Obsidian'dalar.
Bilmiyorum. Evet. Hı hı.
Hatta onlar da en son Outer Worlds'ü yapmışlardı bu ekip. İşte Leonard Boyarsky'ler, Tim Caine'ler falan.
Evet.
Ama şu da var. Şimdi tabii Microsoft'un ZeniMax'in elindeki fikri mülkiyet hakları üzerindeki tasarrufu ne olacak bilmiyoruz. Yani çıkıp da ben Obsidian'a Fallout yaptırıyorum ya da inXile Doom yapsın, id Software'de gidip Forza yapsın diyebilecek mi?
Hı hı.
Tamam, <laughs> verdiğim örnekler biraz saçma oldu ama demek istediğim anlaşılmıştır.
<laughs>
Bunu diyebilecek mi acaba? Onu bilmiyoruz. O fikri mülkiyet belki, çünkü oyunlarını Bethesda yayınlamaya devam edeceğine göre tamamen bir Xbox Game Studios çatısı altına girmediğine göre en azından şu noktada bu fikri mülkiyet hakları kullanımı konusunda da belli maddeler olabilir. Belki diyecek ki kardeşim bu oyunu bu ekip geliştirecek.
Hı hı.
Fallout oyunlarını yapmaya Bethesda devam edecek, Obsidian yapamaz gibi bir şey olabilir. Belki arada bir anlaşma olur ileride tabii, kendi ekipler anlaşır. Böyle bir oyun yine gelebilir Fallout New Vegas olduğu gibi ama onu bilemiyoruz.
Bence bunun bir sebebi de şu olabilir abi, hemen yine araya gireyim. Yani Bethesda'yı hemen üzerine basmak istemiyorlardır muhtemelen.
Doğru.
Yani biz aldık, sen artık bittin.
Çok büyük.
Evet, çok büyük. Artık sen bittin demek istemiyorlardır. Hani bir süre böyle takılacaklar gibi ama bence esas karar mekanizması yine Bethesda'ya bir şey bırakmazlar. Çünkü adamların son yıllarda yaptıkları beceriksizce hamleleri hep gündemde konuşuyoruz. Son bir yıldır, iki yıldır keza yani Fallout 76 örneğinden de defalarca bahsettik.
<chuckles>
Bence Microsoft biraz onları böyle pışpışlayıp kendi istediklerini güzel bir şekilde yaptıracak. Bu süre zarfında da Bethesda ismini batırmak veya bitirmek istemeyecektir. Çok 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 büyük bir isim.
Tabii.
Demin de bahsettik. Ama bir tekrardan orijinal bir Fallout görebilme ihtimal ufukta en azından bir ihtimal olarak artık daha da güçlenmeye başladı.
Evet. Bir de bugüne kadar hep hatırlarsan seninle uzun süredir konuşuyoruz. Microsoft'un yaptığı satın alımlara hep bir soru işaretiyle, bir şüpheyle yaklaşmıştık.
Hı hı.
Geçmişte çok önemli ekipleri bünyelerine kattılar. Ninja Theory aldılar, Obsidian aldılar, inXile'ı aldılar, başka satın alımlar yaptılar. Acaba diyorduk hep bu ekiplerin yaratıcı özgürlüklerinin önüne geçerler mi? Onları abuk subuk işlere koşup ellerindeki malzemeyi, gerçek malzemeyi ortaya çıkarmalarını engellerler mi? Onların yapılarını bozarlar mı diye konuşuyorduk. Bugüne kadar değil mi? Çok garip bir şeyle karşılaşmadık.
Valla beklediğimizden çok daha güzel yönettiler bence bu süreci. Tamam hani efsane bir oyun çıktı, harika bir işi altına imza attılar demiyoruz ama sonuç itibariyle aldıkları stüdyolar bence potansiyellerini %150 oranında olmasa da ne bileyim %90, %80 oranında ortaya çıkarabilecek oyunları sundular ve Microsoft onlara bunlar için bir alan, bir işte maddi akış, bir zaman sağladı. Bu stüdyolar belki bu oyunları çıkaramayacaktı.
Evet.
Belki Wasteland 3 bu kadar rahat karşımıza çıkmayacaktı. Outer Worlds böyle olmayacaktı. Birçok oyun belki bu şekilde olmayacaktı ama Microsoft bu konuda o eski zalim yıllarından biraz sanki artık uzaklaşmış gibi, bir şeyleri alıp sonra kapatan, evet, oradan kesinlikle ders almış gibi gözüküyor.
Ders almış.
Bu da bize sen deminki şüpheden çok güzel bahsettin demin, yıllardır süren şüphemizden.
Evet.
Bethesda için de sanki biraz daha iyi bir yola girecek izlenimi veriyor bana.
Evet, Bethesda'nın zaten daha bozulacak bir tarafı kalmadı yani. Şu an en alt <chuckles> seviyedeler.
Evet.
Daha iyi olabilir. Muhtemelen daha iyi olacaktır. Benim bu satın alım hoşuma gitti açıkçası.
Evet, yani bu kadar büyük çapta olması da Microsoft'un yeni jenerasyon için ne kadar agresif olduğu, Game Pass kütüphanesini büyütmek için ne kadar istekli olduğu. Hatta şimdi biz Xbox'tan bahsediyoruz da PC'ler de Windows. Onlar da işte Microsoft'un işletim sistemini çalıştırıyor.
Tabii.
Adam da zaten hani Xbox satıyor da PC'yi de adam zaten oraya da zaten oyun satıyor, işletim sistemi satıyor. Hani elini gerçekten çok güçlendiren bir hamle oldu. Microsoft birkaç senedir çıkardığım oyunu PC'de de oynayabilirsiniz. Benim için sorun yok diyor.
Hı hı.
Genelde oyuncular ya işte PC'de oynayacaksam konsolla oynamanın ne mantığı var? Xbox hiçbir manası yok falan demeye başladılar ama aslında adamlar hakikaten şimdi büyük resim kursu gibi olmasın da büyük resmi gerçekten birkaç sene önceden görüp çizip planlayıp bunu yavaş yavaş uyguluyorlar gibi. Bence Bethesda ile sınırlı da kalmayacak bu. Çünkü artık böyle bir kutuplaşmaya gidiyor ve Sony'nin eli zayıflıyor gibime geliyor bana Game Pass karşısında gitgide.
Evet. Evet, olabilir. Ki Microsoft'un hep bahsettiğimiz tarafı artık daha açıklar.
Hı hı, kesinlikle.
Yani Sony biraz daha kapalı. Gerçi onlar da şimdi hani biraz daha PC platformunu ciddiye almaya başladılar. Hani bir rakip olarak görüp oraya da oyunlarını getirme konusunda bir adım atmaya başladılar. Yani artık tabii PC'de oyun oynayanlar belki hiç PlayStation sahibi olmayacaklar. O yüzden oyunlarımızı oraya da götürelim, orada da satalım demeye başladılar. İşte Horizon'la ilk örneğini gördük ki devamı da gelecek gibi bunun, ki yine gündemde de konuştuk birkaç madde bununla alakalı.
Evet.
Yani gündem videomuzu da izleyin. <chuckles> Biz bunu böyle araya sıkıştırdık ama bu videoyu gündemde yine yayında olacak.
Evet.
Oyun gündemi. Microsoft açık. Yani işte PC'ye getiriyor, Steam'e geliyor oyunlar. Benim mağazamdan da alacaksınız diye diretmiyor.
Hı hı, tabii çok önemli bir şey.
Bunlar güzel şeyler, oyuncunun kalbini kazanıyor. Yani dediğim gibi bir zamanlar zalim ve kötü bir portre çiziyordu.
Kesinlikle.
Yani yapılan güzel oyunlar, onların iptal edilmesi, birçok stüdyonun kaybedilmesi, işte Bungie'nin kaçması, Remedy'nin kaçar gibi gitmesi, adamlara en son bir daha yani herhangi bir özel münhasırlık anlaşması çerçevesinde bir şey yapmayız diyorlardı yani Microsoft'la. Keza aynı şekilde işte Fable'ın mesela, Fable'ı geliştiren şirketin de stüdyonun şu an adı Lionhead Studios, onları da lağvettiler bir nevi. İşte yapılan oyun iptal edildi, ekip dağıtıldı falan. Yani böyle bir gariplik vardı Microsoft'ta. Oradan bir toparlanma sürecine girdiler. Bu bence güzel, olumlu. Yani işte soru işaretleri olmuş insanların kafasında. Bethesda'nın da içine ederler mi diye ama yani Bethesda'da evet daha zaten kötü.
Daha ne olacak ki yani bu bence
Yani zenimax tamam güzel oyunlar çıkıyor. Doom Eternal muhteşem, hani Doom'lar devam ediyor işte Wolfenstein'ler falan ama zenimax çok iyi yönetilmeyen, çok aslında açgözlü firmalardan biri.
kesinlikle.
Yani çok belki görülmüyor dışarıdan ama işte Dishonored'ın geliştiricisi Arkane Studios'un kurucusu sırf bu yüzden kaçtı adam.
Hı hı.
Gitti kendi stüdyosunu kurdu.
E tabii.
Yani ben bunlarla baş edemiyorum artık.
Hı hı.
Çünkü bunlar sürekli bize oyun yaptırmak istiyorlar. Biz yaratıcı özgürlüğümüzü kullanamıyoruz. Sürekli bir üretim bandına gireceğiz bu gidişle.
Ki Dishonored çok iyi bir seriydi bence.
Evet. Şimdi Deathloop geliyor. Belki işte bu projeler hep bu kavgaların, boğuşmaların sonucu.
Evet.
Belki Deathloop yapmak istemiyordu adamlar. Başka bir şey yapmak istiyordu. Siz böyle bir şey yapın dediler.
Evet.
Tamam, Deathloop güzel görünüyor. Ona bir şeyim yok ama işte yaratıcı insanları da kaçırdılar ZeniMax'ten.
Evet. Ya o çok geçersiz bir yorum ya. Yani Microsoft aldığı için edecek onlar yani.
Evet, yani daha iyi olabilir. Yani
Evet, kesinlikle daha iyi olabilir.
Microsoft'un girdiği bu yolun olumlu olduğunu ve ZeniMax'in de böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünürsek, bir düzgün bir yola girmeye ihtiyacı olduğunu düşünürsek bence buradan güzel bir uyum çıkabilir. Zaman gösterecek. Umarım oyunlar da yine PlayStation'a gelir.
Evet.
Yani şimdi Elder Scrolls'dan, Starfield'dan her ne kadar ne olduğunu bilmiyor olsak da şu an Starfield'ın. <laughs> Yani hiçbir şey göstermediler, hiçbir şey bilmiyoruz.
Hı hı.
Bunların ya PlayStation oyuncularının, PlayStation sahiplerinin mahrum kalması güzel olmaz tabii. Çünkü Bethesda, zenimax çok büyük stüdyo. İnsanları bu kadar bölmek de iyi değil.
Şimdi exclusive oyun demişken şu an itibariyle Microsoft barındırdığı stüdyolar artı ZeniMax'le birlikte Sony'den daha fazla, daha güçlü exclusive oyun çıkarabilecek seviyede. Yani eğer oyunu Sony gibi oynamak isterse, exclusive oyunları sadece kendi konsolunda barındırayım derse bugün itibariyle yani 21 Eylül 2020 itibariyle Sony bu savaşta geri kalabilir.
Doğru.
Tamam, elbette elinde çok güzel fikri mülkler var. Bunları çok güzel bir şekilde konsoluna uyarlayıp güzel oyunlar çıkarabiliyor. Buna hiçbir itirazımız yok ama şu an bunu Microsoft da yapabilir. Bu oyunu oynamak isterse onlar da oynayabilir ama Microsoft demin de söylediğimiz gibi muhtemelen böyle bir şey yapmayacak.
Evet.
Oyunlar yine PC, Xbox'a gelmeye devam edecek. PlayStation'a da önümüzdeki birkaç sene gelecek. Sonra da muhtemelen çok hınzır çocuğu oynamayacaktır. Ama yani elin...
Evet. Belki bütün oyunlar kendisiyle özel olmayacak. Ama bazı oyunlar karşı platformda PlayStation'a gelecektir bence de.
Evet. Evet ama elinin şu an itibariyle çok güçlü olduğu, elinde bir Doom isminin, bir Fallout isminin olduğu, Dishonored'la ilgili bir şeyler tekrardan yapabilecek olması, Wolfenstein, Elder Scrolls'lar, Starfield her ne kadar ne olduğunu çok bilmesek de şu an itibariyle Microsoft'un eli de artık çok güçlü.
Tabii. Elder Scrolls. Bilmiyoruz. Evet.
Hani tabii bunu muhtemelen Sony gibi kullanmayacak dediğimiz gibi ama bu oyuncuların işine yarayacak gibi geliyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Evet. Evet, zaman gösterecek. Zaten bu önümüzdeki günlerde yeni haberler, yeni detaylar da ortaya çıkarsa önümüzdeki hafta gündemde yine konuk ederiz bu haberi. Yine bir değerlendiririz eğer yeni bir şeyler çıkarsa.
Yeni bilgiler öğrenirsek ya da yeni satın alımlar gelirse, yani artık ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama şimdi Sony, Microsoft gitti Bethesda'yı aldı, Sony de gitsin bilmem nereye alsın.
Konuşmaya değer. <chuckles> Olabilir.
Ya o işin sonu yok da ya gerçi o işte Microsoft'la muhtemelen baş edemezler de yani
Ya çok bölünmesi de iyi olmuyor işte. Demin dediğimiz gibi çok da bölünmez umarım.
evet o da çok iyi olmuyor.
Her oyunu her platformda oynamak.
Evet.
Microsoft'un girdiği bu yeni yol bana biraz daha yakın gibi geliyor. Eskiden tamam evet her konsol kendi özel oyununu üretsin ama bu bir savaş haline gelirse
Evet.
hem oyun geliştirenler için de bu bir sıkıntı. Çünkü yaptığın oyunu sadece bir platforma yapmak, bunun karşılığını tam olarak alabiliyor musun? Tartışılır. Last of Us Part 2 gibi bir oyunu 3 kat daha fazla insan oynayabilirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu jenerasyonun en iyi işlerinden biri. Belki en iyi oyunu ama sadece belli bir zümre oynayabiliyor.
Evet. Bunlar herhalde ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş inşallah ortadan kalkacak. Hep beraber bunları da göreceğiz.
Evet.
Evet abi, böyle bir gündem dışı ara baskı, ekspres baskı yaptık. Konuyu da konuşmuş olduk.
Evet.
Çünkü birkaç haftadır sürekli böyle oluyor. Geçen hafta zaten clickbait gibi. İşte Xbox'ın fiyatı belli oldu. Giriyorsun sadece yabancı fiyat var. O zaman bir de Türkiye fiyatı da belli olmuştu. Yani bu iyi oldu.
Evet.
Bunu yaptık.
Bazen gol yiyoruz.
Evet.
Tam pazartesi öğleden sonra. Özellikle bunu Phil Spencer yapıyor.
Bugün evet.
Bizi izliyor, onu da buradan uyaralım. Abi yapma.
Evet.
<chuckles>
Teessüflerimizi iletiyoruz.
Evet.
Haftaya oyun gündeminde tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.